Aa! Ne vardı yarasa yediniz? Niye yiyorsunuz yarasaları?
Yarasa biz de yerdik sonuçta.
Aa, çok güzel espri. Oradan çıkmaz değil mi o? <laughs> Girmemiş ki. Gel gel, çivi çıkartmıyoruz.
Hadi. Devam et.
Ceyda burayı boyayalım dedi. Ya bana şunu söyler misiniz? Bu boya devlet ilkokulu dış boyası değil mi bu? Bir de bu var. Ben böyle uyudum bu arada. Gayet de uyunuyor bak.
Ve arkanda daima bir karın var. Allah.
Ceyda
Hayır, elti Merve'nin kız kardeşi eltidir. Bak benim eltimdir.
O baldızla.
Benim kardeşimin karısı eltidir. Hayır.
Evet, evet. Kardeşinin karısı senin elti.
Orkun'un kız kardeşi Merve'nin eltisi olur.
Baldızı.
Benim erkek kardeşimin karısı Merve'nin eltisidir.
Böyle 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 böyle. Güzel, fena değil.
7.33.
Oha! Çat çat. Atsana kızım, niye bak gülüyorsun?
Şey geldi, müzik çat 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 çat. <laughs> Babasının bir tane.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Hiç gelemiyorum gerçekten pisliklere.
Tamam yavrum, gelemiyorsun. Tamam sensin.
Alo pislikler, ben gelemiyorum ya. <laughs> Neden bu kadar masraf yapıyorsun?
Ya odam güzel olsun ya.
Masraf girl.
Ama herkesin ışıklı mışıklı odası var Ceyda, bilmiyorum.
Fırat senin her şeyin de güzel olsun. Araban güzel olsun, odan güzel olsun.
Ben hak etmiyor muyum?
Merak etmiyor muyum bir tane kargo gelince 50 gün ağlıyorum? Piçi, kapak sesi.
Fantasy.